Başbakan Erdoğan'ın merkez medyadan reklamlarını çeken reklam ajanslarını tehdit etmesine Reklamcılar Derneği ve Reklamcılık Vakfı yanıt verdi. Vakfın Genel Müdürü Ayşegül Molu, Erdoğan'ın bunun bedelini çok ağır öderler sözlerine karşılık açıklama yaptı. Molu, markaların toplumsal duyarlılıklara sırt dönemeyeceğini belirtti.
Başbakan Erdoğan'ın merkez ve yandaş medyadan reklamlarını çeken ajansları tehdit etmesine reklamcılardan yanıt geldi. Reklamcılar Derneği ve Reklamcılık Vakfı, Türkiye'nin dört bir yanındaki eylemlere reklamcıların duyarsız kalamayacağını açıkladı. Reklamcılık Vakfı Genel Müdürü Ayşegül Molu, ERDOĞAN'IN reklam ajanslarına yönelik bunun bedelini çok ağır öderler sözlerini değerlendirdi. Reklam, toplumsal huzursuzluk karşısında ters tepen bir silah haline gelir. Markalar toplumsal duyarlılıklara sırt dönemez, rol çalamaz. Bu, iletişimin evrensel doğrusu A B C'sidir.